Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi sizlere yeni serimi tanıtmak istiyorum. Yeni seri Survival serisi. Ee, öncelikle şunu söyleyeceğim. Ee, bu videoda tek kişi olduğum için biraz sıkıcı olabilir. Ee, o yüzden alımlar var. beş Şubat'ta başlıyor. O yüzden şimdi boşuna yazmayın. Videonun altına yazacaksınız beş Şubat'tan itibaren isterseniz. E, alımlar olacak. E, alımlarda en önemli şey güvenlik. Yani güvenlik dediğim mesela güvenilir olacak. YouTube hesabını beraber paylaşacağımız için o da video koyacak yanında yani. O yüzden e, zaten kendisiyle özel olarak görüşeceğim. Ee, arkadaşlar işte böyle bir ev yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi çatısını yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir mağaram da var. Böyle. Şöyle buradan maden açmayı düşünüyorum. Aşağıya doğru. Evet arkadaşlar, çatımızı da tamamlayalım. Evet, çatımız da bitti. Şimdi kapı yapacağız.
Ee, arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. E, çünkü bu videonun sıkıcı olacağına eminim. E, yeni bir arkadaş gelince e, onunla beraber video çekeriz. Bu arada alımlarda Skype şarttır. E, videonun altında Skype'ımı paylaşacağım. E, oradan bana ulaşabilirsiniz. Fakat e, her zaman ulaşamayabilirsiniz. Çünkü e, benim internetim yok. Arkadaşım gibi internetten bağlanıyorum. E, onların internette sadece onlar girdiği zaman açık oluyor. O yüzden biraz sık video gelemeyecek. Bunun için özür dilerim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve beş Şubat'a, beş Şubat'tan sonra veya beş Şubat'a kadar video gelmeyecek. Görüşmek üzere.